Herkese merhabalar. Bugün peynir altı suyundan lor peyniri nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Peynir altı suyunu elde edebilmemiz için ilk öncelikle çiğ sütten peynir mayalamamız gerekli. Peyniri mayalayıp süzdükten sonra altta kalan suyu ile lor peynirini yapacağız. Peynir altı suyunun faydalarını ise açıklamalar kısmında detaylı olarak yazacağım. Oluşan bu suyu tencereye alarak ocağa alalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika daha kaynatalım ki içerisinde oluşan çökelekler biraz daha birbiriyle bütünleşip kalınlaşsın diye. Soğuduktan sonra tülbente alalım ve süzülmesi için bekleyelim. Öncelikle elimize alarak elimizle güzelce sıkalım ve suyunu çıkaralım. Ardından bu şekilde süzgecin üzerine koyup üzerine ağırlık koyalım ki daha çabuk süzülsün. Ortalama birkaç saat içerisinde suyunu süzüp bu şekilde peynir haline gelecektir. Tadı hem çok lezzetli hem de çok faydalı olan bu lor peynirini peynir yaparken suyunu mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Lor peynirimiz hazır. Taze taze tüketmelisiniz. Buzdolabında sadece 2 gün saklanabilir. Derin dondurucuda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın.